Kenter Tiyatrosu'nda Müşfik'le mutfağa giderdik. Orada pilav yapardı Müşfik. <laughs> Pilavın üstüne palmiyeli örtü sererdi. Demlenirdi pilav.
En yakın arkadaşım Solin. 8-8-88 Muğla doğumlu.
Kenter Tiyatrosu'nda olurdu bütün bunlar. Bütün bunlar.
Bodrum'da onsuz ne yaparım, ne ederim diye kara kara düşünürken küçük bir mucize gerçekleşti ve o da buraya geldi. Mükemmel bir sosis dükkanı açtı. Ama bu güzel dükkandan size sonra bahsedeceğim. Çünkü bu dükkanın çok hikayesi var. Şimdi burası kış sezonu olduğu için Solin burada değil. O yüzden ara sıra dükkana gelip balıkları ve çiçekleri kontrol ediyorum. Solin de beni kontrol ediyor.
Hemşocuğum gelsenize Muğla'ya ya.
Canım. Hadi be.
Evet, hadi sizi bekliyoruz.
Baby, ooh, let's go. Ah, baby, ooh, let's go. Ah.
Arkan mı açsak?
Haydi! Para şelale taşlara, ay o hilal kaşlara, sürme olsun atlara. Yani cam mı pis, ben mi net diyemiyorum, anlamadım.
Merhaba Kekik. Ay nasıl sevindi, inanmıyorum ya. Kekim canım. Kekik nasıl sevindi beni gördüğüne ya.
Ne haber aşkım, gel bir öpeyim.
Merhaba.
Hiç aklıma gelmedi. Bodrum mandalinaları gelmedi. Ah be.
Alırız.
Sizin de gelmedi değil mi aklınıza? Ben sana yollayayım kargoyla. Oldu bütün para. Ne olacak?
Hayır be.
Evet, 2009 yılında biz 9 Eylül Üniversitesi Oyunculuk Fakültesi. <laughs> 2009'da okulda tanıştık ama bir sene önceye geliyorum, yani 2008'e. Liseden mezun olmuşuz. Ne yapıyorum? İş Bankası'na gidiyorum. Niye? Mimar Sinan'a gireceğim için harç yatıracağım.
Harç yatırmaya. İyi ki de olmamış bu arada Mimar Sinan.
Sınav ücreti. İyi ki de olmamış.
İyi ki kazanmamış.
Evet, evet.
Bizi orada var ya haşlarlardı, paralarlardı.
Paralarlardı biz orada.
Beni delirtirlerdi.
9 Eylül'de de farklısı olmadı aslında ama.
Olmadı ama Mimar Sinan daha da kötüymüş bence.
Aa.
Duyumlarıma göre. Neyse bunlar...
Dersler boş geçiyor.
<laughs> Neyse.
Neyse harcı yatırdık. Bir baktım sıradan biri beni kesiyor.
Ay.
<laughs> Uzaklardan.
Lens vardı o zaman.
Gözünde de gri lens var. Geldi yanıma gri lensli çocuk. Hey, oyunculuk sınavlarına mı dedi. Ben de böyle baktım. Evet dedi. <laughs> Oyunculuk sınavlarına. Wow dedi.
Oo. <laughs>
<laughs> Parçaların ne dedi. Dedim ki Zilha ve Juliet. Wow, Zilha mı? Çok iddialısın dedi. Senin parçan ne dedim. Dedi ki Tom. Sonra sıra ona geldi mi bana geldi mi bir şey oldu, böyle bir ayrıldık orada.
Artık orada tanışmış olduk ama.
Orada tanışmış olduk. Sonra tabii sınavları kazanamadık, edemedik bilmem ne falan filan derken 2009'da yine Mimar Sinan'ın sınavında karşılaştık.
Sanın sınavında karşılaştık. Bu defa sonuçlar okunuyor. İkimiz de kazanamamışız.
<laughs> Yine kazanamadık.
Benim adım okunmayınca ben dedim ki aman neyse zaten 9 Eylül oldu dedim. Derken Didem beni hatırladı.
Bir dakika dedim. <laughs> Bu ses tanıdık. <laughs> Hey dedim, 9 Eylül'ü mü kazandın?
<laughs>
Dedi ki evet. Aa dedim ben de.
Evet.
İnanmıyorum dedik, sarılmaya başladık hemşomla.
Birlikte. Oo, o gün bugündür en yakın arkadaşım.
<laughs> O gün bugündür birbirimizi bırakmıyoruz.
O gün bugündür birbirimizi bırakmıyoruz.
Üşümüyorsun değil mi hayatım?
Hiç.
Tamamdır.
Senin yanında sıcacığım.
No. Şimdi Solin benim en yakın arkadaşım olduğu için bakalım beni ne kadar tanıyormuş, ona bir quiz yapacağız, test edeceğiz.
Test edeceğiz.
Ve sen beni ne kadar tanıyorsun, ben seni ne kadar tanıyorum. Öyle bir test olacak.
Tamam.
Sadece sen değil.
Okey tabii tamam.
Tamam. En sevdiğim renk. 1, 2, 3.
Mavi.
Mavi. Bravo be.
<laughs> Helal lan.
Bu arada ben senin mavi asla demem.
Ben de siyah diyesim geldi.
Aa, mavi benim en sevdiğim renk.
Mavi mi senin en sevdiğin renk? Atıyorsun ha.
Aa.
Eskiden herhalde en sevdiğin renk. Şu an hala mı?
Ben hayatımda senin üzerinde bir mavi görmedim daha.
Hep mavi ya.
Evet. Mavi yalandan seviyor amına koyayım.
Ne rengi seviyorum ben?
Hayır hayır.
Mavi ya.
Benim en sevdiğim renk nedir?
Dur düşüneyim.
Tamam.
Say.
1, 2, 3.
Sarı.
Lacivert.
<laughs> Sarı ya.
Bak bunu Sinem bilirdi. Hayır, benim lacivert.
Ama renk görürsün.
Ne alaka ya?
Mor. Mor görüyorsun laciverti.
Hayır ya. Lacivert işte üstümdeki falan.
En sevdiğim dondurma aroması.
En sevdiğin dondurma aroması. 2 tane galiba.
Evet.
Tamam.
Hazır mısın?
Bir dakika, tamam, hazırım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Vişne çikolata.
Vişne. Evet, vişne çikolata diyecektim. Aa! Doğru. Peki benim en sevdiğim dondurma aroması nedir? Bir tane var bence zaten. En sevdiğim. 2 tane var da hadi sen o kadarını karıştırmayayım. Evet. Süper. 1, 2, 3. Vanilya.
Vanilya.
Ah!
Benim en sevdiğim tatlı.
Tamam.
Ya, emin misin?
Evet, eminim gibi.
Dur ben de düşüneyim en sevdiğim tatlıyı.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Spangle.
Sütlaç.
Ah. Benim en sevdiğim tatlıya geçiyoruz.
Eyvah, sütlü mü?
Hadi öyle olsun. Sütlü evet. Çok severim ama ben. Sütlü benim. Çok severim. Bir düşün bakalım. <laughs>
Öyle mi ya?
Sütlü tatlı.
Beyaz renkli mi?
Evet. O kadar artık her şeyi söyledim.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kazandı be.
Tavuk göğsü. Aa, aynı şey be, bir şey olmaz.
Aa, hayır değil, tavuk göğsüne kazandı.
<laughs> Kazandı bir diyecektim biliyor musun? Yemin ederim.
Ah be. Kazandı bir çok severim.
Benim ayaklarım kaç numara?
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3. 43.
43. Bravo kankam.
Ya işte.
Şimdi sana gelelim.
Hadi.
Ay kaçtı ya?
Benim tam spesifik bir numaram var bu arada.
Evet var ama iki şey arasındayım ama. Dur bakalım.
1.
Dur sen sor önce bir.
Benim ayak numaram kaç? 1, 2, 3. 41 buçuk.
41 buçuk.
<laughs> Lan boğulacak lan.
Aman aman ne oldu?
Ha tamam.
Ah tamam.
Aa, bizim balıkları kim yem veriyor kimse? Verdiniz yeter.
Yeter evet.
Hiçbir şey olmaz kanka. Onlara bir şey olmaz.
Bence de olmaz.
Doğada yaşıyor hayvanlar. Kışın da o kadar yemek ihtiyaçları yok. Allah. Sinirleniyorum. <laughs>
Hadi aynı anda kalkalım gel.
Hadi 1, 2, 3. Allah! Kız millet denize giriyor ayol.
Yemin et.